Efendim, yepyeni bir günden herkese merhabalar. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Gününüz nasıl geçiyor? Umarım çok güzeldir. Evet, bugün şöyle bir aklınızdaki kişileri masaya dökelim, bir itiraf ettirelim bakalım onları nedir ne değildir bir soralım, sorgulayalım. Geri dönüşleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Kanalıma, videolarımı abone olarak izleyen, beğenip yorum yapan tüm arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Sizler de kendiniz için en doğru bilgileri almaya niyet edin. Ben sizler için en doğru bilgileri Allah'ın ve meleklerin yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak gitmeye niyet ediyorum. Efendim, şöyle bir Cansu Kamar'la güzelce bir başlayalım bakalım. Günün mesajı bize neyle başlıyor? Mükemmel. Burayı daha önce okumuştuk. O yüzden şimdi okumayacağım burayı. Şuradan başlayalım. Yavaş, daha hızlı gidemediğinden değil, öyle istediğinden yavaş. Mis gibi tadını almak, kokusunu içine çekmek, ışığını, gölgesini görmek için yavaş. Hızlı gidemediğinden değil yahu, inanır mısın küfür değil, keyif yavaş. Kimse devamlı koşamaz, her çay kahve paket olamaz. Arada dede gibi hüpletmek, oh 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 demek, yediğin hayatı sindirmek için biraz yavaş oluyor. Hep bir şey, tek bir şey yapman gerektiğinde seçebilirsin. Koşabilirsin, yürürsün, yavaşlarsın, durursun istediğinde. Gerektiğinde koşabilmek için koşman gerektiğinde yavaş, unutursan hatırla diyor. Evet, ne diyor bize Cansu Kamar? Biraz diyor yavaş olmak her zaman iyidir. Her zaman koşmak gerekmez. Dinlenmek için de biraz yavaş olmak, hayatın tadını almak lazım. Yorulduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz anladığım kadarıyla her iki tarafta. Öyleyse bir soralım, sorgulayalım. Diyelim ki kolektifimin aklındaki kişi, söyle bakalım sen hangi enerjilerdesin? Biraz dinlenmek istediğin. Zaten arkadaşlar hatırlıyorsunuz dünkü videom, bir önceki videom biraz köşelerine çekildiği süreçlerdelerdi. Bakalım hangi enerjilerdesin sen kolektifin aklındaki kişi, kolektifime dair. Stratejik davranıyorum diyor arkadaşlar. Maddi manevi her anlamda. Bakın burada çağların şifacısıyla şifalanmaya çalışan bir insan var. Ne konuda stratejik davranmaya çalışıyorsun sen? Birazcık strateji yapıyorum dedi sevgili arkadaşlar. Bakalım ne konuda? Evet, bir atılım yapmak istiyorum. Bu atılım ne ile ilgili? Neye atılım yapmak istiyorsun sen? Söyle bakayım bana. Oh arkadaşlar, nasıl da böyle destelerim karışıyor. Oo, kupa kraliçesi. Sevgili arkadaşlar, şu an aklınızdaki kişiler çok stratejik davranıyor. Yani zeka ile mantığı böyle bir arada kullanıyorlar. Mantıklı davranmam lazım benim diyorlar. Çünkü bir atılım yapmak istiyorum. Kime atılım yapmak istiyorsun? Kupa kraliçesi. Sizlere, sizlerin kadın ya da erkek olmasına gerek yok burada kraliçe dedi diye ama burada sevgili arkadaşlar size duygusal bir hamle yapmak istiyorlar. Deste altında da asa kraliçesi var burada. Sizleri çok arzuladıklarını söyleyebilirim. Evet, altın tutan erkek kartı bize ne söylemek istemiş? Hangi enerjilerdeymiş? Evet, usta kartı attı, alıyorum arkadaşlar.
Burada diyor ki bakın altınlar yani tılsımlar, kökleşmek, kendine olan güveni, ayağının yere basması anlamındadır. Diyor ki ben bu ilişkide ayağı yere basan, kendine güvenen, güveni ifade eder arkadaşlar. Kendine daha güvenen bir insan haline gelmeye çalışıyorum. Ve üstüne usta kartı geliyor. Usta nedir arkadaşlar? Olgunlaşma, erginleşme, olaylara mantıklı ve olgun bir şekilde bakabilmeye çalışıyorum diyor bana. Çok güzel. Peki hangi konuya, ne konuda sen olgun bir şekilde, kendinden emin bir şekilde, güven dolu bir şekilde durmaya çalışıyorsun? Söyle bakalım. Arkadaşlar enerjiye bakın. Para tutan adam ve para kralı geliyor. Bakın burada hem maddi hem manevi anlamda. Burada kartın adı adam olduğu için, erkek olduğu için böyle söylüyorum. Ama burada arkadaşlar parasal anlamda, maddi anlamda ayaklarımın üstünde net bir şekilde durmaya çalışıyorum diyor. Kadın ya da erkekten bahsetmiyorum. Herkes kendine göre alsın. Maddi anlamda çok daha elinin bolluğa, berekete eriştiği bir sürece giriyorum diyor. Kendime her anlamda yapmam gereken her konuda güven duymaya çalışıyorum ve bu noktada güçleniyorum dedi. Çok güzel. Zaten bakın burada Çağlar'ın şifacısı kartı geldi. Bakalım itirafları neymiş size karşı aklınızdaki kişilerin? Hangi enerjidelermiş? Şifalandığım bir süreçten geçiyorum diyor. Bakın içe dönüş kartı. Bunu en başta da söyledim. Deste altında dönüşüm kartı arkadaşlar. Değişip dönüştüm. Kendi içimde bir şeyleri olgunlaştırdım. Ama bakın bu artık olumlu bir dönüşüm arkadaşlar. Olgunlaşıyor. Maddi manevi her anlamda ve cesarete, güce geldiği bir süreç içerisinde artık aklınızdaki kişiler. İçe döndükçe neyi fark ediyorsun sen peki Aziz? Bu ilişkide almam gereken sorumluluklar, ödevler, görevler neyse. Yani nasıl bulunmam gerekiyor bu ilişki içinde, ne yapmam gerekiyorsa, sadakat mi, özgüven mi, maddi anlamda mı senin yanında durmam gerekiyor, manevi anlamda mı, duygularımı mı sunmam gerekiyor? İşte ben bu noktalarda iyileşip şifalandığım bir süreç içerisindeyim diyor ve bu ilişkide olumlu, kendine güvenen bir insan olarak bulunmak istiyorum diyor. Bakın dördüncü çakra, kalbinden geçenler var size dair. Bu kalbinden geçenleri size fısıldamak ya da söylemek istiyor. Kalbimde tutuyorum ama henüz bunları diyor, söyleyemedim diyor. Çünkü arkadaşlar bu duyguları sunabilmesi için bir miktar daha sessizliğe ihtiyaç var. Çok ağır gelen şeyler var kalbime diyor. Yüklerim var, sorumluluklarım var diyor. Bunları kendi içimde aslında şöyle bir sindirdikten sonra, kendi içimde neyin ne olduğunu, ne istediğimi fark ettikten sonra bunları sana sunmak istiyorum. Yani şu an çok gergin, onu söylüyor kısacası. Bak senin hayallerini de kuruyorum. Sana karşı hayallerim var. Ama şu an çok gerginim. Çok sorumluluklarım ve streslerim var. O yüzden gelip de sana Böyle gergin bir şekilde konuşmak istemiyorum diyor. Seninle daha sakin, daha durgun, daha şakacı kartı bunu ifade eder. Daha sakin, daha durgun bir şekilde konuşmak istiyorum diyor. Bakın hayal kartı, kupa yedilisi kartı. Henüz bu duyguları size ifade etme noktasında biraz daha, henüz değil arkadaşlar, geçmiş etkisinde. Yani biraz daha gergin olduğu için size kendi yüklerinden dolayı, sorumluluklarından da dolayı da daha gerginmiş. Biraz daha rahatladığım zaman konuşmanın hayallerini kuruyorum dedi. Bakın o yüzden biraz sizden uzak durmuş olabilir geçmiş etkisinde ve kılıç altılısı aranızda şehir ülke mesafesi olmuş olabilir. Bu engelleri de aşmak istiyorum diyen bir insan var. Bunları aşıp para onlusu. Evli misiniz yahu siz? Ya burada barışı sağlamak ya da aranızda evlisiniz ama şehir ülke mesafesi mi var? Buraları ben aşmak, seninle kavuşmak, tek çatı altında olmak, anneli, babalı, çoluğu, çocuklu hep beraber olmak istiyorum dedi. Aslında çok güzel şeyler söyledi. Bakın enerjiler nasıl değişiyor arkadaşlar. Burada deste altında kupası zaten size duygularını sunma noktasında, güvenilirliğini sunma noktasında da sistem onları destekliyor. Bakın. Şimdi burası kolektif olduğu için ben birazcık yüzeysel anlatıyorum. Yüzeysel derken evli için böyle, bekar için, flört için, platonik için böyle demiyorum ama herkes kendine göre alsın. Mesela evli olan arkadaşlarım güveninizi kaybettilerse güveninizi toparlamak adına burada gerçekten netlikle, sağlamlıkla, güvenilirlikle size gelmeye çalışan insanlar var. Evli olup da sorumluluklarını alamamış arkadaşlarım. Bakın burada sorumlulukları neyse bunu fark ediyorum diyen arkadaşlarım. İnsanlar var karşınızda. Eğer aranızda bunların aynı zamanda evli değil, ilişkiniz varsa da ilişki versiyonunda da burayı kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Burada arasında şehir ülke mesafesi olan tüm arkadaşlarım. Burada kavuşma, bir çatı altına gelme durumları var. Belki de burada bir maddiyat, iş güç dolayısıyla da farklı bir şehire, ülkeye gitmek zorunda kalmış. Ama burayı da toparlamak istiyorum. Bir çatı altında tekrar seninle bulunmak istiyorum diyor olabilirsiniz. Evleri mi ayırdınız? Kavuşma, bir çatı altında bulunma arzusu, isteği çok yoğun ve çok güzel geldi. Ben buraya bayıldım. Bari lokum oldu arkadaşlar. <clears throat> Bu arada YouTube sayesinde tanıştığım güzel insanlar, çok harika insanlarsınız. Tanışmadığım arkadaşlarım sizlerle de tanışmak için heyecanlıyım. Çok güzel sohbetlerimiz oluyor. Sizlerin yaşam hikayesi beni de bana biraz aynalıyor tabii bu süreç içerisinde. Güzel enerjileriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Peki diyelim, buradan sorayım yine. Peki senin duyguların nedir? Benim kolektifime dair birazcık itiraf günü olsun onlar için bu. Zaten isteklerini, enerjilerini söyledi. Bir atılım yapma enerjisinde beklemediğiniz bir teklifleri almak üzeresiniz arkadaşlar. Peki duyguların nedir benim kolektifimin aklındaki kişi? Çok üzgünüm diyor.
Güce geldiği bir süreç ve kaygı. Bakın geçmişte yaşadığınız bir durum dolayısıyla çok fazla kaygı çalıştıran <clears throat> bir insan var burada. Ne konuda kaygı çalıştırıyorsun sen? Bak diyor, ben senin yanında güçlü, net, kendine inanan, güvenen, sorumluluklarını alabilen bir şekilde kalamadım. O yüzden de geçmişte bunu yapamadığım için acaba bu seni şimdi nasıl etkiler? Bunun için çok kaygılıyım diyor. Bakın arkadaşlar, biraz önce şuraya yaydığım ve açtığım, okuduğum kartlarda ne diyordu? Maddi, manevi güvenilirlik noktasında da her anlamda güce gelmeye çalışıyorum diyordu. Bakın duygularını sorduğum zaman da çok üzgünüm diyor. Kaygı da çalıştırıyorum çünkü geçmişte sana hatalarım oldu. Net bir şekilde yanında duramadım. Sağlam, istikrarlı, kendinden emin bir duruşum olamadı senin yanında. Bunun için çok sebep var arkadaşlar. İş, güç, aile, geçmiş yaşam, korku, tedirginlikleri, her şey buraya dahil aslında. Bakın o yüzden kaygılıyım. Sen bugün beni kabul eder misin? Bugün biz seninle tekrar barışabilir miyiz? Bu ilişkiye devam edebilir miyiz diyorlar. Peki kırık kalp bize neyi söylemek istemiş? Üzgünler arkadaşlar. Şu an aranızda bakın deste altında yılan kartı. Üçüncü kişiler, belki evli aklınızdaki kişiler, belki evli değiller. Anne baba, kardeş, çevre sorunsalı dolayısıyla aranızda bir üzüntü oldu, bir kalp kırıklıkları oldu ya da farklı bir kadın, farklı bir adam dolayısıyla üzüntüler yaşadınız maddi manevi her anlamda. Ama diyor ki yani ben bu üzüntülerin bitmesi için bir çözüm bulmak istiyorum diyor. Yani aramızdaki şu üzüntüyü çözmek için düşünüyorum diyor arkadaşlar. Bakın çözüm üreten bir insan var burada. Geçmişte aslında yanınızda duramadığı için belki de kendilerinin hayatında çok zorlu süreçlerden geçerken sizinle beraber almayı göze alamadılar. Neden? Güçte değillerdi. Bakın güç meleği, güçleniyorlar artık. Bir güçte değillerdi. Cesaretleri yoktu. Sizi taşıyıp taşıyamama noktasında da güçleri yoktu. Ama artık diyor ki yani ben çok kaygılıyım. Acaba şimdi kendimi yavaş yavaş toparladıkça, güce geldikçe sen beni tekrar ister misin, kabul eder misin diyorlar. Bakın bunun için de bir çözüm arayışı içerisindeler. Bunun için de üçüncü kişi, üçüncü durumların onların ve sizin aranızda ne kadar problem yarattığının farkına varmışlar arkadaşlar. Burada gerçekten bakın kartım yere attı. Üçüncü kişiler, can yakıcı sözler, ara bozucu kimseler. Yani bunları dolayısıyla çok üzgün. Bakalım bu üçüncü kişiler onların çok kafalarını karıştırmış ama anahtar ve çaba kartı arkadaşlar. Ben artık neyin ne olduğunun farkına vardığım bir süreçteyim diyor ve burayı toparlamak istiyorum diyor. Sen benim hayatıma aşkınla, bakın bereket, çiçeklenen bolluk. Sen benim hayatıma aşkınla çiçeklendirdin, renklendirdin. Bahar bahçe getirdin sen benim gönlüme diyor. Ve bu aşk benim hayatımın bereket simgesi. Ben bunu biliyorum diyor aklınızdaki kişiler. Duyguların nedir dediğimde gördünüz mü arkadaşlar? Deste altında Meryem Ana var. Burada sizin ona gösterdiğiniz o ilgi, sevgi, şefkat, merhamet onların hayatını renklendiriyor. Onları maddi manevi anlamda besliyor arkadaşlar. Bakın yalnızlık Allah'a mahsus derler. Onlar belki bir dönem kendilerini hazır hissetmediler. Belki evliydiler, oradan kopamadılar. Farklı bir durumlar oldu. Anne baba sorumlulukları, maddi sorumluluklar oldu. Gelemediler.
Ama artık neyi fark ediyorlar biliyor musunuz? Yani yalnızlığın Allah'a mahsus olduğunu, gerçekten onu sevgiyle, şefkatle, merhametle seven bir dişil enerji olduğunuzu ve bu aşkı sizinle yaşamak istediklerini. Çünkü onların hayatına, gönlüne, ruhuna huzuru veren kişinin sizin aşkınız olduğunu görmüşler. Duygularım ne diyorum? Bu aşk beni besliyor diyor. Gördünüz mü? Ve güç meleği kartı. Bakın burada artık diyor zorlu süreçleri geride bırakarak güce geliyorum. Eril dişil dengemi eşitliyorum, dengeliyorum. Bakın burada geçmiş dönemde bilinçaltlarında endişeler, kaygılar, korkular çok ön plandaydı. Ama artık bakın üstüne güneş kartı geldi. Gördünüz mü? Geçmiş dönemdeki o korkuların, kaygılar üstüne güneş kartı. Artık onlar dağıldığı için zaten güce geliyorlar arkadaşlar. Bakın o kendileri güce geldikçe, önlerini görebildikçe, bu güneş onların üstüne doğdukça ne oluyor? Eril dişil dengeleri de artıyor. Cesarete, güce geliyorlar. Sevgili arkadaşlar neler söylüyorlar görüyorsunuz değil mi? Ve artık diyor senin yanında net sağlam duramayışım, sana da bana da bu kaygıyı yaşatışımı mezar kartıyla bitirmek istiyorum diyorlar. Vay efendim, vay efendim, daha ne desin, bu kadar güzel bir açılım oldu ve bakın burada tutku kartıyla size olan aşkını bana çok güzel itiraf ettiler. Şimdi ben şuradan alev destelerimden bunun duygularını şöyle bir desteklerim. Senin duygularını ben merak ediyorum bugün. Kolektifin aklındaki kişi. Haykır bakalım bize. İçini dök. En derin bilinçaltını dışarı çıkaralım duygular noktasında. Kartlarım doğruları göstersin. Doğruları okumaya niyet ediyorum. Doğru iletmeye size niyet ediyorum. Duyguların nedir? Kolektifin aklındaki kişi kolektifime dair. Evet, bakın burada bir dönem gururlanmış, kibirlenmiş, büyüklenmiş bir insan size karşı. Ama diyor bakın hep size diyorum ki zehirli ego. Bu zehirli ego onları mahvetti. Artık ne? Bu zehirli egonun üstüne bir çözüm arayışı içerisine girecekler. Çünkü neden? Hasret. O egolarını hasret, özlem duyguları yok ediyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Hiçbir işe yaramadı onların egosu, onların o zehirli egosu ya da işte kendilerini büyük görme, üstün görme, kendilerini size uzak tutma. Burada dedim ya size manipüle de ettiler sizi bunlar. Aslında yani büyük büyük acıları kendileri de yaşadılar, size de yaşattılar. Ama biraz da egoları vardı. O ego hiçbir işlerine yaramadı. Ellerinde patladı. Şimdi sizi özleyip nasıl çözüm arayışı içerisine girdiler gördünüz mü? Çok güzel geldi. Bakın kendi değerinizi lütfen bilin. Evet, bir şeyi bırakmak istemek, bir durumdan vazgeçmek. Neyi bırakmak, neyden vazgeçmek istiyorsun sen kolektifin aklındaki kişi? Evet, şimdi diyor ki kader çarkı Jüpiter deste altında para, netlik, güvenilirlik. Kader çarkı Jüpiter yönetici gezegendir arkadaşlar. Artık şans bizden yana dönsün istiyorum diyor. Neyden vazgeçiyorsun sen kolektifin aklındaki kişi? Diyor ki aşksız kaldım, sensiz kaldım.
Sensiz de acı yaşadığım bu süreçten vazgeçmek istiyorum. Sensiz olduğum her günden vazgeçmek istiyorum. Artık burada sana kavuşum istiyorum. Yani şu anki durum, aramızdaki o gerginlik, tatsızlık, küslük, ayrılık, dargınlık bitsin. Bakın Jüpiter çok aktif arkadaşlar bu kolektifimde bu sıralar. Kader çarkı diyor ki artık aramızda iyileşmeler olsun, birleşmeler olsun, kavuşmalar olsun istiyorum diyor. Sana bunları netlikle göstereceğim, bunları planlıyorum diyor. Vay efendim, vay efendim. Bakın burada güç meleği gece gündüz eril dişil dengeme geldikçe ne oluyor eril dişine geldikçe? Bakın yüzleşiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Yahu kendi içinde öyle kendiyle yüzleşiyor ki, sizin yokluğuyla öyle yüzleşiyor ki bu iç hesaplaşma, o sorgulama onlara vicdan azabı çektiriyor. Deste altında havadis. Bakın burada sizinle yüzleşmek, kendileri yüzleşerek aslında ne kadar sizlerin de haklılık payı olduğunu, kendisinin geçmişte ne kadar sağlam durmadığını fark edip bu da onları sizinle olumlu bir konuşma isteği içerisine sokuyor. Bakın biraz önce Cansu Kamar'ı okurken biraz yavaşlama istekleri vardı. O yavaşlama onların şifasıydı aslında, sessiz kaldıkları süreç. Gördünüz mü? O sessizlikte güce geldiler. Nasıl yanınızda net bir şekilde duramadıklarını fark ettiler. Kendileriyle yüzleştiler. Ne oldu sen yüzleşince peki kendine, madem yüzleştin? Ay şu çıkmak istedi. Dengeye geliyorum diyor arkadaşlar. Dengesiz tavır tutumlarım neyse, of güneş ikinci kez geldi ya, görüyor musunuz? Dengesiz tavır tutumlarım neyse buradan vazgeçtim. Artık dengeye geliyorum. Eril dişil anlamında, cesaret anlamında, maddi manevi her anlamda güce geliyorum. Seninle bu ortaklığı başlatmak istiyorum diyor. Daha ne olsun efendim? Gül Hanımcığınız size daha ne anlatabilir? Sevgili dostlar, bakın burası bir kolektif. Gülcüm, ben de kendi yaşam tekamülümle ilgili en doğru farkını kazanmak istiyorum diyorsanız açıklamalarda iletişim bilgilerim var. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Oh, gönül rahatlığıyla şöyle bir açılım yaptık. Peki madem soralım. Peki benim kolektifimin aklındaki kişiye dair görüp duyup bilmesi gereken, alması gereken mesajlar nelerdir? Şu güneş burada dursun. <laughs> Güneş dursun, enerjisi üstünüze yansısın arkadaşlar. Evet, neyi görüp duyup bilmeli kolektifin aklındaki kişi kolektifle ilgili? Kolektifin aklındaki kişiyle ilgili neyi görüp duyup bilmeli? Hangi işareti almalı? Efendim yüksek hayrınız olsun diyorum. Çiçekler, armağanlar. Hak ettikleriniz size sunulacak sevgili arkadaşlarım. İyileşme döneminden geçiyorsunuz. Bu iyileşme sürecinin sonunda ne istiyorsanız, ne arzuluyorsunuz, gönlünüzde ne varsa bu ilişki için ne çaba gösterdiyseniz bunların karşılığını bir türlü alacaksınız, merak etmeyin. Bakın güç kartı, bakın cesaret kartı. Onlar güce geliyorlar, cesarete geliyorlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Tek taraflı hiç kimse bir taşın altına elini sokmayacak arkadaşlar. O özellikle siz asla olmayacaksınız.
Kim ne kadar geliyorsa o kadar gidiyorsunuz bu ilişki içerisinde. Yani körü körüne haksızlığa uğramak noktasında olsun, canınızın sıkılması, üzülmeniz noktasında olsun. Seviyorum deyip körü körüne her şeyi üstlenmiyorsunuz. Onlar da güce geliyor. Bu ağırlığı ya da bu sorumlulukları beraber aynı elinizi üst üste koyarak böyle taşıyorsunuz. Bakalım güneşin üstüne zafer gelmedi mi ben? Öldüm şimdi yani. <laughs> Mutluluktan uçtum şimdi ben. Çok güzel. Burada bir zafer, burada bir kavuşum, burada bir barış. Bakın buradaki zafer belki de arkadaşlar sizin zaferiniz. Çok emek verdiniz, üzüldünüz, sabrettiniz, dualar ettiniz. Artık o zafere ulaşıyorsunuz. Güneş ve zafer. Vallahi çok güzel geldi. Alın alın kabul edin sevgili dostlarım. Bakalım deste altında yenilenme, artık eski kalıplar yıkılıyor. Yeni kalıplar, yeni durumlar ortaya çıkıyor. Senin yüksek hayrına diyor. Bakın kaygının üstüne aile kartı geldi. Şu an yaşadığınız sorunlar, problemler onların. Birincisi evlilerse kendi eşleriyle ilgili, evli değillerse anne baba kardeşten oluşan ya da iş ailesi, arkadaşlarından aile gördüğü gibi insanlar dolayısıyla bu sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat diyorum. Kart size uyarı verdi. Yaşadığınız sorunların cevabı aklınızdaki kişinin ailesinde gizli diyor. Aile ya da aile gördüğü gibi gördüğü insanlar dolayısıyla, ama merak etmiyoruz. Ne? Çünkü bakın burada ilahi adalet sağlanıyor. Yeni bir süreç başlıyor. Yenileniyorsunuz. Onlar cesarete geliyor. Hak ettiklerinizi alıp artık emekleriniz noktasında bir zafere ulaşıyorsunuz. Efendim daha ne anlatayım ben? Bir şey anlatmayayım bence artık. Yaşayın ve görün diyorum. Kendi yaşamınız, tekamülünüz noktasında en doğru farkındalıklar için bana ulaşın diyorum. Gününüz aydınlık, ışık olsun. Gününüzün üzerine en güzel güneşler de olsun. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Gül Hanımcığınız iyi günler diler.